Birlikte Poyraz'la Blox Hunt oynuyoruz. Yani eşya saklambacı. Ama da Poyraz yanımda değil. Birazdan beni arayacak, sonra başlayacağız. Yani o beni arayacak, sonra oyuna başlayacağız. Buradan geçemeyenler olursa, benim gibi düşen yani <laughs> şimdi benim gibi düşen olursa, düşen oluyorsa yani hiç geçemiyorsa şöyle bir taktik de var arkadaşlar, bak. Ay dur, zıplamadı. Buradan ağaca atlayıp geçiyorsunuz. Ben, ben, ben zıplama tuşuna basamadım. Göstereyim istiyorsanız. Bakın. İzleyin. Buraya da atladık mı? Buradan buraya. Buradan da buraya arkadaşlar da. Ben atlayamıyorum. Beni bunu bir arkadaşım buldu. Arkadaşlar bir tane de gizli yer göstereceğim size. Bakın. Hem oyunu yeni öğreniyorsunuz hem de gizli yer buluyorsunuz. Bir de bir tane daha parkur var. O parkuru bitince de para geliyor arkadaşlar. Şuradaki parkur ama çok zor arkadaşlar. Orayı bitiremiyoruz. Bitiremiyorum yani. Bir tane burası var arkadaşlar. Bir tane daha var. Bakın. Bak şurada delik var, oradan gireceğiz arkadaşlar. Allah. Anam. Değişmiş la burası. Ana değişmiş. Böyle yerler falan gelmiş. Ev falan kırılmış. Burada arkadaşlar evin içinde para doluydu. Ama gitmiş. Bakalım bir şeyler var mı? Bir şeyler arayalım. Belki bir şey buluruz. Ne yok bu? A, dur. Bu bloksun arkasında bir şey olabilir. Yokmuş. Ne be? Hala üç kişi var yahu. Bakalım.
E, bunlar ne yapıyorlar bunlar? Bir tane bu var da. Tamam bitti mi? Hmm. Oradakiler Robux arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben bu arada mandalina yiyorum. Mandalina. Hah. Şuradan gelelim. Burada da para vardı arkadaşlar şurada. Para vardı. Ben o parayı görüp alır almaz oyun güncellendi. Ya onun önüne niye gel? Aha saklananız arkadaşlar. Aha bu ikisi yine şey. Ne? Bunlar ne, ne yapıyorlar burada ya? Biri oyundan çıktı. Aha. Bu yer. Yapalım bakalım. Onlara tıklayınca böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Şu adam bir yere gitsin masa olarak. Al. Eee round bitti direkt. Adam oyundan çıktı. F F. Arkadaşlar daha demin Poyraz'ı aradım. O yüzden videoyu bitirdim. Yani bitirdim derken dondurdum. Poyraz gelmeyecekmiş. O zaman biz de tek başımıza oynayacağız. Ne yapalım? Dur laptop alalım. Şurada laptop yok. Allah. Yani orada kutu yoktu ki. Ay. Düzelemedim. Allah.
Şarkı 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 kı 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 kı. Bulabilecekler mi ki? Arkadaşlar bak iki kişi üç kişi var. Allah Allah. Daha hiç kimseyi bulamadılar. Ah Allah. Ya. He arkadaşlar şöyle bir taktik vardı bak. Bakın. Canınız gitmemesi için buradan böyle üstüne bir çıkıyorsunuz, hareket ediyorsa şey demektir, ebe demektir. Yani ebe derken saklanan. Bu. Yok, onu hareket ettiremeyiz. İki kişi kaldı ya. Durun. Bu olabilir mi? Hayır. Bu onun. Neyse. Bu. Aa, masa. Ya bir masa olmuştu ama bana ne? Bu mu? Kitaplık mı? Kitaplık mı? Şuralara bakalım arkadaşlar. Dur. Buradaki her şey olabilir. Ana ben hiçbir şey gitmiyorum ya. Ya, ya canım çok azaldı. Bak burada ben saklanıyordum. Hmm. Yanımda biri var mıydı acaba? Hmm. Allah bir, aa, biri gördü. Biz yendik. Yeah. Ee, şimdi ne yapalım? Hı. Arkadaşlar ben şunu şu, şöyle diyebiliyorum. Bakın.
Eskiden öyleydi, almıştım. Şu görünmezlik şeyi. Eskiden şey yapıyordu ama şimdi öyle olmayabilir. Eskiden görünmez yapıyordu. Bu eşyaya dönüşünce. Ama bu ne hiç bilmiyorum. Hiç almadım. Bu da bomba. Bu ne? Hiç anlamadım. Bunu da anlamadım. Bu hızlı koşma. Ha. O eskiden alınıyordu arkadaşlar. O heykel. Şey. Arkadaşlar bakın. Burada saklanmak için şöyle bir şey var. Bakın. Ha, dur olmadı. Şunu tam ortasına geçelim arkadaşlar. Tamam. Allah. Tam ortası buluyordu bizi vallahi. İki kişi yanımdan geçti, hiçbir şey olmadı. Hmm. <laughs> Gördü arkadaşlar. <laughs> Bunun altına geçelim biz. Son anda kaçtık. Koş, koş. Hmm. Bakalım. Bu doğru. Hmm.
Şurada biri vardı arkadaşlar en son, ayı. Koç. Koş. Ha, buraya girilmiyormuş. Kaç yıldır girilmiyordu. Aha. Aa, gitti. <laughs> Hmm. Kimler kimler var? Yerimde saydım ben. Kalbim karıştırıyor. Senin de levnek var. Kanımda yaş gibi anladım. Aa, dur, çatılara çıkmış olabilirler arkadaşlar. Aa, yenildik. E nerede? Aa, biri burada. Ya o sandalye. Bir kişi olsaydı kazanacaktık ha. Koş. Zıpla. Zıpla. Arkadaşlar şimdi göstereyim size. on lira veriyor oradaki. Allah, gidemedik oradan arkadaşlar. Buradan her türlü çıkınca daha hızlı oluyor arkadaşlar. Şuradan zıpla. Hadi. Allah. Aşağı atlıyordum arkadaşlar yanlışlıkla. Zıpladım. Ana. Gidiyoruz. Ondan önce çıkacağım mesela. Özür dilerim. Ondan önce çıkam. Oo, canıma değsin. O düştü. La bir gitsin de be ya. Ee, düştü. Aa, güldüm komşuma. Geldi başıma. Bakın mesela. Gördünüz. Daha çabuk çıktım. Aha. Yine saklanın. Arkadaşlar bunda ebe olmak için çok uğraşmanız lazım. Aa, alıyordum. Burada şöyle bir mantık var. İki tane çöp. Bakın ben çalayım ve evin içine gireyim ne kadar. Araba olamıyorsunuz bu arada. Çalı çalının içine girebilir mi acaba? Şöyle deneyeyim. Giriyormuş da bulunacağız şimdi. Barlıyorum. Uy, buluyorlardı.
Kimle konuşuyorsun sen?
Arkadaşlar Allah.
Hangi arkadaşlarla telefon burada?
Durun durun durun, bak çöp kutusu arkadaşlar. Şu çöp kutusunu hemen alıp şuraya geçelim.
Hani lezzeti oluyor.
Ama ben şöyle şeyler yapmak gördüm.
O kadar.
Son anda.
Elleri yavaş olduğu için yetiştirememişler ve mazeret arıyorlar şu anda.
Hayır hayır. Ayşe Hanım da geliniyle ilgili bir iddiada bulunmadı ama var mı? Sofraları tereyağı çok puanlarından da belliydi zaten.
Yandı yandı. Yandı gönlüm.
Ben e, güzel olmuş kaşarlı e, mantar.
Kaçın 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 cın. Kaçın cın. Ha bir yere var.
E, patatesli köfte de aynı şekilde.
Kaçın kaçın kaç kaç.
Börek de aldım tattım. Güzel. Afiyet olsun.
Aa!
Sağlık. Afiyet olsun.
Oy.
Hanım hanım, hanım hanımcık oturuyor.
Ah.
Yemeğini beğendim. Hanım hanımcık oturuyor.
Hasretinde yandı gönlüm.
Tadına beğenemedi.
Yani normalde
Mandı mandı.
Hemen öyle söylemesi söyledi. Zahmetli yaptı yani içine.
Onu anlatsın bize.
Kendi anlatsın. Gel kızım.
Anlat bakalım, mantara çok basit diyorlar da.
Hayır hayır. Anlat nasıl yaptın?
Ee, kaşarlı mantar, fırında kaşarlı mantar normalde sadece kaşarlı oluyor.
Ben e, içine mantarı, mantarın sapını tereyağıyla e, soteleyip soğanla birlikte, sarımsakla birlikte soteleyip koydum.
Aa, ben de bir lezzet var, güzel bir şey var bunda diyorum.
Evet. Tereyağını da söyle. Yani basit bir şey değil diye düşünüyorum.
Fuhu, gitti.
Bak yapmış.
Sadece kaşarı içine koyup fırına vermedim.
Mine Hanım?
Böreği beğendim. Eline sağlık ama e, bu
Afiyet olsun.
Bana ne?
şehriyeli patates topları bir tat alamadım.
Aha.
Ciddi.
Yok.
Ne, ne gibi bir tat bekliyorsun?
İnanın bak. Ha bilmiyorum, bir şey vermedi bana bir hani albenisi almadım. Mantarlı bir şey de güzel. Bak o da güzel.
Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ama bu yani bilmiyorum bir albenisi bir şey bir hani aa çok güzel olmuş diye bir tadı ama börek de çok güzel mantar.
Buyurun. Afiyet olsun.
Böreğin içi böyle içli köfte içi gibi olmuş kıyması.
Evet.
Ne kadar güzel iç harcı.
Afiyet olsun.
Sağ ol, eline sağlık. Muhalle Hanım'ı da dinleyelim. Ben de e, böreğini çok beğendim. Çok güzel. Salatayı da beğendim.
Teşekkür ederim.
Mantarı da güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Şöyle verelim sana.
Neydi yani yaptığı menü? İşte börek, bildiğimiz börek, e, mantar, işte değişik yapmış. İçine mantarları doğrayınca değişik mi oluyor? E, yediğim anlam veremedim e, patatesle a, tel şehriye. Yani ne, ne alakası olan bir şey değildi yani bence. Ya bir tadı yok, bir şey yok.
Gitti.
Yani yaptım yaptım dediği de yani çok değişik bir şey değildi yani bize gelen.
Ana yemek neydi?
Ana yemek hamsili pilav.
Ne konuşulacak? Hamsili pilav. Ne diyorsunuz ana yemek için?
Bittik.
İşte o ana yemek olmadı zaten.
Hayda.
Bittik.
Niye? Bilmiyorum, böyle bir güne, böyle bir sofraya ana yakıştıramadım.
Arkadaşlar böyle yapmayı deneyeceğim parkuru. Aa dur.
Hadi gel. Şimdi baştan yorum yapmayayım.
Zıpla.
Evet, sonucunu göreyim.
Şuradan zıpla.
Pilav ana yemek olmazmış Esra.
Ha, daha kolay oluyor ya.
Olur olur.
Hasretinle yandı gönlüm.
Bence olur.
Şuradan gidelim hemen arkadaşlar.
Yapılışını arkadaşlar da
Hasretinle yandı gönlüm.
Kolay bir şey değil yani. Ben onu anneme
Dur bir zıplayamadım şuraya var ya.
Zahmetli basit, o da yani zahmetli basit Yani ana yemek olarak ben bunu biz e, uygun gördük hamsiyi de.
Yoksa burayı böyle mi yapacağız?
Bu zaman zamanı, tam da zamanı yapabilecek bir şey olabilir.
Ya herkes tabii ki o farklı bir şey.
Ee, hamsili pilavımı basit buldu.
Ana.
Ana yemek olarak görmüyorlarmış.
Bak buradan atla atlanmıyor arkadaşlar.
Ama ben ana yemek diye düşünüyorum.
Çok zor.
Sofrada yani tam da zamanı yenilecek bir zaman. Ama ana yemek olarak yani ben onu yaparım işte mesela ye güvece şey ortayı böyle e, ortada
Efendim.
Hadi.
yani çok da sevilir.
Hadi ebe olayım.
Ya, ya bak, hayır ne diyorum, ana yemek olarak.
Hadi. Aa.
Ana yemek olarak yani hadi dersin.
Yeşil değiliz ha bu arada, maviyiz.
Hamsi e, biz zaten ne yapılır?
Böyle yeşil
Altına bir
Bir tanesi
gözüküyor bakın.
çorba, salata yaparsın.
çok ince oluyor.
Hamsi zaten
Bakın maviyiz.
İnce oluyor.
seni doyurur.
İnce bak.
Başka bir şey aramazsın.
Aa!
Bazıları
Orta.
Bir dakika dur.
çorba bile yemezler. Izgara yaparız biz. Salata yaparız, gideriz çayırlara.
Yani balık ana yemek oluyor ya, yiyoruz.
Yaparız ızgaramızı.
Bir de pilavı var.
Balık ana yemek oluyor.
Ee, salatamı götüreceğim. Daha sonra ana yemeğimi hazırlayacağım.
Osmanlı Osmanlı.
Karadeniz'de de ana yemek dediğiniz gibi.
Bakın bizim mesela pancar, pancarın ne olur? Pancarın bak çorbası olur, pancarın cibliyesi olur, pancarın sarması olur, pancarın turşusu olur. Hani ben farklı bir şey olsun istedim. Tutup sizi beğenmedim, şu bu, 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 bu demedim.
Başlıyoruz.
Ne yaptı? Farklı farklı yaptı. Çorbası farklı, o farklı, e, hamsisi var farklı. Yani bence bugün bir farklı oldu.
Bak hepsi orada, görüyorsunuz mu? Hepsi oraya bakıyorlar.
Gördünüz mü sekiz verdiğiniz masa sizi nasıl eleştiriyor?
Ha, biri, <laughs> biri gitti bile.
Siz bana tutarsız dediniz
Biri daha gitti.
Ben
ama
Şimdi gelir.
pişman değilim.
son yemeği beğenmediniz, beğenmediniz.
Ayşen Hanımcığım, ben pişman değilim.
Sonunda da sekiz verdiniz.
Helal hoş olsun verdiğimden.
Beni bulamadılar.
Ben kendi irademle verdim.
Oo.
Ben pişman değilim.
Demek hoşuna gitti. Demek tutarsız olan sizsiniz.
Hayır işte ben istemiyorum.
Ben çorba yaptım ama.
Sakin olun.
Bir de şey, o mandalinayı sen nereden almıştın geçen?
Hasretinde yandı gönlüm.
Esin varken. Ha, bir daha alsana onu da.
Yandı yandı.
Tamam.
Yandı gönlüm.
Kayınvalidemin sekiz puan verdiği masa kayınvalidemi eleştiriyor şu anda.
Hasretinde yandı gönlüm.
Bunun e, tartışmasını da yapıyorlar.
Yandı yandı.
Bakalım ne olacak.
Yandı gönlüm. Yandı
Sultan ne
Geldim paşalar gibi giderim.
Ya da sultanlar gibi geldim.
Yandı gönlüm hasretinde, yandı gönlüm. Vıy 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 vıy. Arkadaşlar bu maç bitince video da bitecek. Sonra hemen göndereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hemen gelecek video YouTube'a. Ama yok, hemen gelmez arkadaşlar. Bir iki günde falan gelir anca. Mobizen'den zor oluyor. Dur, yürü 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 yürü. Evet, burada biri yok. Çatıda olabilirler mi acaba? Hmm, yok. Yandı gön. Ha, oraya zıplanmıyor. Dur bakayım. Son kez. Evet, zıplanmıyor. Niye kimse yok yahu? Sürtünde yandı gönlüm. Bakın. Bu niye yamuk duruyor? Yamuk duran şey mi olur? Olurmuş. Onun içine girip onu itemem. İtebilir bir şey. Alev de olabiliyorlar. Nam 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 nam. Yandı yandı. Yandı gön. Yandı yandı. Parkur ustası Onur. Ayı mı?
Ne olan şeyi söylendiği için uydurumla beraber
Tam birini yakaladım. Burada da biri var. Evet arkadaşlar, abone olmayı, yorumlar yorumlara bakmayı, yorum atmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı. Görüşürüz arkadaşlar.